Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli'nde barajın ardından ne gibi projeler yapıldı, bunları sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü adresimizde de güreş sahası var. Hemen güreş sahasının ilerisinde de yine ahırlar bölgesi vardı. Oraya da kısa bir uğramış olacağız. Hemen ahırlar bölgesinin üst tarafında da mezarlıklar kondu. Yine orayı da sizlere göstermek istiyorum. Seyir terası tarafında hep beraber gezerek son durumu daha net bir şekilde görmüş olacağız. Güreş sahasını geçen sene yine paylaşmıştım sizlerle, fakat üzerinden epey bir zaman geçti. Vatandaşlar yine görüntüleri bekliyorlar. Onlar için de yeni yeni elimizden geldiğince görüntüler çekmeye devam ediyoruz. Tabii önceki çekimlerimizde drone'umuz olmadığı için telefonla çekimlerimizi yapıyorduk. Fakat şimdi bildiğiniz üzere drone'umuzu aldık ve sizlere daha güzel görüntüler çekebiliyoruz. Bu nedenle de tekrardan hani drone görüntüleriyle birlikte bu alanı sizler için paylaşmak istedim. Tabii hem de böyle geniş açıyla etrafında ne gibi projeler yine konuşlandırılmış, bunları da görme fırsatımız oluyor. Şöyle güreş sahasını yukarıdan hep beraber görmüş olalım. Bildiğiniz üzere Yusufeli'nde bahar aylarında Boğa Güreşleri Festivali düzenleniyor. Aslında bu gelenek çok eski zamanlara dayanıyor ve eski ilçe merkezinde de Dere Kapı sahası vardı. Orası da sular altında kaldığı için yeni yerleşim yerinde böyle bir saha inşa edilmiş. Orman Bölge Müdürlüğü yanlış bilmiyorsam bu sahayı yaptı ve vatandaşların hizmetine sundular. Tabi burası böyle sadece güreş sahası olarak kullanılmıyor. Hani oralarda böyle vatandaşların gelip de işte hem pikniğini yapabileceği bir alan oluşturulmuş. Yine çocuklar için de park alanları mevcut. Yani sadece boğaz güreşleri zamanı değil de diğer zamanlarda da gelip vatandaşlar burada pikniğini çok rahat bir şekilde yapabilirler. Birçok kamelya da mevcut. Yine güreş sahasının üst taraflarında da bolca kamelya bulunuyor. Zaten videomuzda da görüyoruz, yine alt tarafta da hemen güreş sahasının bulunduğu bölgede de kamelyalar yapıldı. Şöyle hemen geniş açıyla da sahayı çekmiş olalım ve sahanın ardından ilk olarak mezarlık bölgesine doğru gidelim. Yusufeli'nde tabii baraj sularının su tutmaya başlamasıyla birlikte mezarlarda taşındı. Hani vatandaşlar tabii sahipli mezarlar olabildiğince hızlı bir şekilde taşındı. Fakat sahipsiz mezarlar şu anda sular altında kaldı ve yeni mezarlık bölgesi de bu önümüzdeki alan, görüyoruz zaten şu anda sıralı bir şekilde bu bölgede mezarlıklar için ayrılmış ve dediğim gibi sular altında kalan bölgelerdeki cenazeler de buraya nakledildi. Ve tabii dediğim gibi sahipsiz veya işte cenazesini taşımayan vatandaşlar Olduğu yerde cenazeleri bıraktılar ve şu anda baraj sularının altında da tabii birçok mezar bulunuyor. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Gerçekten hani barajın acıklı ve hüzünlü tarafları da bu aslında. Hani sahipsiz mezarlar, çünkü çok eski mezarlıklar da var. Bu nedenle de onlar şu anda suyun altında bekliyorlar diyelim. Sonra hemen mezarların altında da ahırlar bölgesi var. Yine dediğim gibi belediyenin inşa ettiği ahırlar tarafı ve burada da vatandaşlar yine olabildiğince hayvancılık faaliyetlerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Şöyle sıralı bir şekilde iki katlı binalar inşa edilmiş ve alt tarafı ahır, üst tarafı da otlarını koymak için inşa edilmiş ve vatandaşların yine hizmetine sunulmuş. Viyadüğün tamamlanması biraz uzun sürdüğü için vatandaşlar bu bölgeye gelip gitmede tabi zorluklar yaşadı. Fakat bildiğiniz üzere Yusufeli'nde viyadüğün de faaliyete geçmesiyle beraber daha kısa bir şekilde ahırlar bölgesine ulaşım sağlanabiliyor. Şöyle hemen ahırlar bölgesinin üst tarafında da, sağ tarafında da diyeyim, seyir tepesi bulunuyor ve yine Yusufeli'ni manzaralı bir şekilde bu bölgeden izleyebiliyoruz. Turizm açısından inşa edilmiş bir bölge orası da. Tabii Yusufeli halkı da olabildiğince yine orada yani zamanlarını geçirebilsinler diye mangal yakabilecek tarzda da kamelyalar inşa edilmiş ve yine oraya gidip orada iki yüz T L karşılığında tabii yine suyu var. İşte mangal yapabileceğimiz bir şömine tarzında bir yer var. Yine oturacak masa tarzında bir yer daha var. Böyle hem ışıklandırılması da yapılmış güzel bir şekilde iki yüz T L verip orada Yusufeli'ne doğru, yani Yusufeli manzarasına doğru mangalımızı yapıp zaman geçirebiliyoruz. Hemen şu bölge, şu anda gördüğümüz alanda yanlış bilmiyorsam lokanta var. Yani kendimiz değil de oradaki lokantadan gelip yemek yiyebiliyoruz. Alt tarafta bulunan o küçük kamelyalarda ise gelip mangalımızı kendimiz pişiriyoruz. Fakat yine oranın da iki yüz T L kadar bir fiyatlandırılması söz konusu. Şöyle Yusufeli manzarasında geniş bir açıyla sizlere göstermek istiyorum. Ve baktığımız zaman tabii eski ilçe merkezi biraz daha insanın gözüne yeşillik olarak yansıyordu. Fakat izleyicilerimizin de genellikle tepkisi böyle çölleşmiş bir arazi olarak gözümüze çarpıyor. Eski ilçe merkezi daha çok böyle bağlık, bostanlık bir yer olduğu için ister istemez yine ağaçlar yeşil bir şekilde gözümüze çarpıyor. Hem de vadi tabanı olduğu için dediğim gibi tarım arazileri oldukça fazlaydı. Fakat işte bu yeni yapılan ilçe tarafında böyle tarım arazisi çok yoktu. Zaten orası taşlık bir alandı ve orası sonradan makinelerle kırılarak sadece binaların konuşlandırılması için ayrılan bir bölüm var. Tarla olmadığı için de tabii sıfırdan oralara ağaç dikip yeşillendirilmekte biraz zorlanıldı ve ister istemez biraz zamanda alacaktır. Fakat ileriki yıllarda da oranın biraz daha bugünkü görüntüsünden farklı bir çehreye bürüneceğini söyleyebiliriz. Şöyle bayrak da gerçekten çok yakışmış diyebiliriz ve şöyle bayrağın etrafında da bir tur dönerek bu güzelim manzarayı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Tabii bu arada da bu bayrağa kan veren birçok şehidimiz var. Buradan tekrardan bu vatan için, bu bayrak için cansiperhane bir şekilde çarpışarak şehit olmuş, bu toprağa düşmüş ve bu bayrağı kanlarıyla sulamış şehitlerimize rahmet diliyoruz. İyi ki varlar ve onların sayesinde bugün biz rahat bir şekilde bu topraklarda var oluyorsak tamamen bunları o şehitlerimize ve yine gazilerimize borçluyuz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de hayırlı ömürler diliyoruz. Şimdi şöyle hemen oteller bölgesine de gitmek istiyorum. Yine birçok videomda da sizlerle paylaşmıştım. Yine Yusufeli Belediyesi'nin çok güzel bir çalışması fakat yani uzun bir zamandır tamamlanmayı bekliyor. Epey bir işi var. Çünkü ben yine birkaç ay önce çekmiştim. Fakat o zamandan sonra çok da bir gelişmenin olduğunu söyleyemeyiz. Dediğim gibi hani vatandaşların söylediğine göre Yusufeli Belediyesi'nde borç biraz fazlaymış ve tabi bu yapılarda parayla olduğu için ister istemez böyle para olmadığı zaman süreç uzayabiliyor ve buraya tabi mali bir güç yetirinceye kadar da bekliyor. Yani bu konuma kadar getirilmiş fakat yine dediğim gibi ince işçilikleri var ve burası tamamlandıktan sonra otel olarak vatandaşların hizmetine sunulacak. Tabi burası yerli ve yabancı turistleri ağırlayacaktır. Şöyle yine oranın etrafında da dolaşarak nedenli güzel bir konumda olduğunu paylaşmak istiyorum. Yine dediğim gibi tabi önceki videolarımda da paylaşmıştım. Yine geçen günde de Peterek'te vatandaşlar yollarının çöktüğünü söylüyorlardı. Etrafın yani Peterek gibi yani köylerimizde bu tarz sorunlar çokça yaşanıyor.
Çok dağlık ve taşlık bir bölge olduğu için toprak kaymaları oldukça fazla. Bu arada da kuşlar etrafımdan çok hızlı bir şekilde geçiyordu. Tabii beni de korkuttular açıkçası. Çünkü drone'a çarptıkları takdirde gerçekten çok istenmeyen durumlar karşımıza çıkabiliyordu. Hızlı bir şekilde kuşların önünden kaçtıktan sonra hemen oteller bölge otelin yan tarafında da böyle müze tarzında bir yer inşa edilmiş. Oraya doğru da içinde acaba nasıl bir konsept düşünülmüş diye aşağıya da indirmek istedim fakat içinde hiçbir şey olmadığını gördüm. Henüz bu şekilde duruyor ve yine dediğim gibi ileriki zamanlarda da buraya farklı bir şekilde projeler düşünülecektir. Yanlış bilmiyorsam burası Yusufeli'nde müze olarak inşa edildi ve belki de eski işte Yusufeli fotoğrafları veya Yusufeli sergisi bu binanın içerisinde konuşlanabilir. Son olarak da yine Yusufeli Viyadüğü'nü sizler için görüntülemek istiyorum ve bu güzelim manzarayla son olarak sizlere veda edelim. Bildiğiniz üzere bu Yusufeli Viyadüğü'nü epey bir zaman bekledik. Yani Yusufeli Barajı yirmi iki Kasım iki bin yirmi ikide su tutmaya başladı ve o tarihten epey zaman, bir buçuk sene sonra bu viyadük inşa edildi diyebiliriz. Tabi dediğim gibi Yusufeli'nde birçok noktaya, yani Yusufeli'ndeki birçok köye de yine viyadük ve tüneller yardımıyla ulaşım sağlanıyor. Gördüğünüz üzere bu coğrafya çok taşlık ve engebeli. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yanlış bilmiyorsam Yusufeli'nden Artvin'e giderken kırk elli arasında bir tünelden geçmiş oluyoruz. Yine bu coğrafyada yaşayan vatandaşlar da biliyordur zaten artık Yusufeli'nde tüneller olmazsa olmaz ki bunlara barajında yapılmasının ardından viyadükler eklendi ve yine birçok noktada yeni viyadükler inşa edildi ve zannediyorum ki ileriki süreçlerde de yeni viyadükler, yeni projeler inşa edilmeye, yapılmaya devam edecektir. Şöyle vadiyi de yine kısa bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Barhal Çayı yukarıki taraftan aşağıya doğru akıyor tabi ve o taraf Sarıgöl tarafı diyebiliriz. Şöyle eski ilçe merkezi de hemen viyadüğün dibinde bulunuyor. Yani şu anda gördüğümüz o geniş arazi eski ilçe merkezi ve Barhal'la Çoruh nehirlerinin buluştuğu nokta hemen şu anki gördüğümüz o birleşme noktasında bulunuyor.
Şöyle sanayi bölgesinde hemen o sağ tarafta çok net bir şekilde görebiliyoruz. Baraj sularının hemen üzerindeki o yeşil binalar, yeşil çatılı binalarda sanayi bölgesi. Tabii suların şu günlerde epey bir çekildiğini görebiliyoruz. Yine yan taraflardaki o suyun azaldığını gösteren taşlardan, çünkü onlar biraz daha tabii açık renkli oluyor. Daha önceleri su o seviyede olduğu için bugünlerde oraların daha açık bir renge kavuştuğunu görebiliyoruz. Şöyle son olarak da dolaştığımız bölgeyi geniş bir açıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.